Online eğitimi şu an yararlı buluyor musunuz?
Ya şimdi şöyle, ben öğrencilerime de, yani kendi öğrencilerime de aynı şekilde hiç yoktan iyidir tabirini kullanıyorum. Ancak zaten anlatılan eğer online eğitim varsa YouTube'da da bunun birçok videosu vardır. Yani YouTube'da daha, yani mesela ben eba ya da Zoom üzerinden anlatılan yayınları çok verimli bulmuyorum. Çünkü çok büyük kopmalar oluyor, şifreyi ayarlayamıyorlar. 10 dakika onu bekleyelim, şunu yapalım, onu yapacaklarına YouTube'dan çok kaliteli hocalarımız var. Geçenlerde de Şenol hocamız, Temel hocamız zaten yayına katıldılar. Onların yayınları var. Daha farklı hocalarımız var, kaliteli. Mesela ben her zaman söylüyorum. Matematik için ben İlyas hocamı da çok öneririm, İlyas Güneş'i. Çünkü aynı bir dershane modunda, tahta modunda çekiliyor ve görsel olarak da o ambiyansı yakalayabiliyor. Öğrenci istediği zaman durdurabiliyor. Geçenlerde sınav ileri atıldığında, sonra geri alındığında caps'ler dolaştı. Çarpı 2, yani hızınızı 2'ye arttırın diye. Şimdi YouTube'da da bunu yapabiliyorsunuz. Eğer gerçekten anladığınız bir konuysa saatlerce o konuda durmaktansa ileriki konuya geçip ya da direkt örneklere geçebiliyorsunuz. Yani ayarlanan proje güzel, ancak bu projeyi daha iyi nasıl yapabiliriz? Çünkü anlık bir olay olduğu için ileriki yıllarda daha iyi olacağını düşünüyorum online. Ama bu yıl için tam verimli olmadı.